Selam arkadaşlar, Ark'ın 39. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bir önceki bölüm arkadaşlar canlı yayın olarak paylaşmıştım. 3 saat 40 dakika falan bir yayın yaptık. Bayağı uzun bir yayındı. Denizdeydik arkadaşlar, biliyorsunuz fener balığını evcilleştirdik, onu gösterdik. Bu arada şeyi denemiştik, o videoda da görürsünüz. Tuso'yu evcilleştirmeye çalıştık. Ufak bir farkla yapamadık ama şimdi tekrar Tuso'yu bulacağız. Bu bölümde Tuso'yu evcilleştirmeye çalışacağım arkadaşlar. Bu arada arkamda bir ordu var. Fener balığımız var, vatozlar var. Bunları yem edeceğiz biliyorsunuz Tuso'ya. O bizi çektiği zaman, yani bu bizim hayvanlarımızı çektiği zaman biz de onu evcilleştireceğiz siyah incele. Şu an her şey hazır. Şimdi gidiyorum. Sadece geriye kalan onu bulmak kaldı. Hadi bakalım, ben onu buldum. O zaman görüşelim. İyi seyirler. Hadi bakalım. Devam ediyoruz arka hızlı bir şekilde. Let's go. Evet arkadaşlar, sonunda bir tane buldum. Bayağıdır dolaşıyorum. Yani boydan boya dolaştım şeyi. Burayı, denizi yok yani. Çok uzun süredir dolaşıyorum. Buldum bir tane. Hadi bakalım. Deneyeceğiz şimdi. Vatozu bir dakika, şeyi götürmeyelim. Tamam mı? Şunu götürmeyelim. Hepsini bir dur yapalım. Vatoz gelsin bizle. Vatoz gelsin. Fener balığı da gelebilir. Fener balığının canı var arkadaşlar. Vatoz belki ölebilir ama şimdi yapacağız. Siyah inci en sona alıyorum abi. En son slot'u alıyoruz. Hadi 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 hadi, yapacağız. Yapacağız. Bu sefer yapacağız. Bir tane tusomuz olsun ya. Evcilleştiriyor muyuz? Hadi. Sen geliyorsun. Vatoz geliyor değil mi? O da takip ediyor. Hadi arkadaşlar, gidiyorum. Bir dakika, sen takip etmeyeceksin. Sen takip etmeyeceksin. Sen kal. Sen kal lan. Oğlum bu niye böyle oldu? Heh, yanlış şeye basıyormuşuz. Tamam. Takip ediyor. Takip ediyor. Ben seninle gidiyorum. Tamam mı? Böyle üstündeyken gideceğim. Tuso. Nereye kayboldun lan? 2 dakika dur. Heh. Tamam mıyız? Hazır mıyız? Hazır mıyız? Hadi bakalım. Bence Vatoz değil de direkt bunu verelim. Bir de bak saldırıyor mu? Oha. Niye çekmiyor lan? Öleceğiz. Niye çekmedi? Abi Vatoz... Bunlar pasif değil miydi? Pasifti. Pasifti ya. Pasifti hatırlıyorum. Bir dakika. Vatoz zaten ölür. Vatoz'un canı yok. Abi bunları ben pasif demiştim ya. Bak bakıyoruz. Pasif. Lan niye çekmiyorsun lan? Emcüklesene oğlum bizi. Emcüklesene. Hadi abi. Şunu çek. Çek abi.
Çek bizi, yakala. Çek. Evet, oldu mu? Çekti mi? Olmadı bence. Bence vuruyor abi, vuruyor. Evcilleştirdim. Yaparım öyle. Sen onunla uğraşırken bizimsin artık. 25 seviye oldu. Çok iyi be. Artık Tuso'muz da var arkadaşlar. Tuso evcilleştirdik. İşte bu ya. Canlı yayında yapacaktık, yapamadık. Eğer yapacağız buna. Oh sonunda be. Sonunda be. Ben şimdi seni kozaya almam mı? Bir tanesini artık. Yani dikkatli bir şekilde seni bir koruyalım hemen. Gel gel. Evet arkadaşlar, Tuso evcilleştirdik bu bölüm. Bölüm başlığımız çıktı zaten. Evet, fener balığımız zaten vardı. Oh, bunu da bayağı geliştirdim. Güzel oldu. Şimdi gidebiliriz abicim. Oo mis ya. İşte bu ya. İşte bu. Bu kadar zor değil yani. Bu çok kolay. Vercen ağzına inciyi. Vercen ağzına inciyi. Ne yapalım? Siz hepiniz takip edin. Tamam mı? Ben şuna gitmek istiyorum. Arkadaşlar bu da çok hoşuma gitti ya. Ben bunun hızını arttırıp falan böyle bir denizde inci toplarız. Beyaz inci. Siyah inciyi de artık şeylerden toplayacağız. Megalodon'la geleceğim. Derinlerdeki o ufak yaratıkları öldüreceğiz. Şimdilik denizde işim bitti arkadaşlar. Gidebiliriz. Ne yapacağım? Mağaralara girip hazırlık yapayım ben biraz. Mağaralardan eserleri alayım. Şeye gideriz yine. Betasına gideriz. Megapithecus'un şeyine gideriz işte. Benim buralarda bir yerde bir evim vardı. Fabrikatör falan vardı. Hatırlıyorum öyle bir şey de. Nerede? Bir kere evet arkadaşlar orayı da buldum. Ölmüştük çünkü burada. Daha önceki, çok önceki deniz bölümlerinde. Burada da fabrikatörümüz var. Deniz gereçleri, araçları, şeyleri yapabiliyoruz yani ekipmanı. Neler varmış bakalım bunun içinde. En son ne bırakmışız? Bunun içinde benzini var. Çimento harcı falan var. Jel, metal külçesi falan var. Petrol falan bırakalım. Belki bir işe yarar. Silika incisi bırakalım. Bunlar burada kalsın. Yine denizde arada şey oldu mu ihtiyacımız olur. Buraya yatak koymuş muyum ben? Yatakta şöyle geçici yatak koymuşuz. Sıkıntı yok. Buna isim vermiş miyiz abicim? Deniz demişiz. Tamam, deniz demişiz. İyi. Okey, bir seferlik. O zaman yatak üzerinde sanki bir tane yatak vardı. Onu buraya koyabilirim ya. Bir tane yatakla dolaşıyorduk biz ama şeydeydi. Basiretin üstündeydi. Şöyle bir bakalım ona. O yatağı bize versin. Onu da buraya koyayım. Aynen var abi, basit yatak. Başka ne koyabiliriz? Şu biyotoksinler çok. Onlar kalsın burada. Seyirci bu arada 80 30 orada var. 80 tane falan vardı aşağıya koyduğumda slota ama şimdi farklı görüyorum. Bakacağız onlara. Ben şu yatağı buraya çakayım abi şöyle. Buraya deniz diyeceğim.
Oh be sonunda ya. Oğlum o kadar arıyorum denizde. Yok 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 yok. Dön babam dön. Hatta ben canlı yayından sonra hazırlayacaktım videoyu. Ben ertesi gün çekiyorum şu an videoyu. Bu videoyu şu an ben salı günü çekiyorum. Yani çarşamba izleyeceksiniz siz bunu. İzliyor olursunuz şu an. İşte onu diyorum. Canlı yayından sonra bulamadım arkadaşlar. Denizi bayağı bir döndüm. Bir tane rast gelmiştik zaten. Yayın boyunca. 4 saatte bir tane görmüştük. Onu da yapamadık. İlk denemeydi o. Biraz acemilik vardı. Şimdi kolay bir şekilde evcilleştirdik. Tamam. Burayı hallettik. Şimdi biz ne dedik abi? Şeylere gireceğiz. Şu yukarı güney, aşağı güney. Oralara gideceğim. Bataklık mağarasına da kule çakmam gerekirse oraya da bir kule çakarız. Diğer iki tarafta kulemiz var arkadaşlar. Yukarıdan Argentavislerle görülecek kule. Rahat bir şekilde buluyoruz artık mağaraları. Şimdi benim burada yapacağım. Ben şeyle gideceğim arkadaşlar. Şunu alacağım. Bunun hepsini, içindekilerin hepsini alacağım. Alabilirsem. Alamadım. Niye alamadım? Şu etleri atmamız lazım. Çiğ diyelim. Ben şunları bir halledeyim. Ondan sonra tekrar bir görüşelim. Evet arkadaşlar şeyi hallettik ama bu sefer bunun ağırlığı yetmeyecek. Onu fark ettim. Aynen 1061. Bizim ne atabiliriz? Ya bir şey atacağız ya da Basilosaurus'a gideceğiz arkadaşlar. Onun ağırlığı daha yüksekti. Baya bir deri silikancısı falan var aslında ama. Biraz sanki şey yapsak çıkacak gibi. Ben şunu bir halledeyim. Olmazsa diğer hayvanı çıkarırız. Biraz bir şeyler boşaltayım. Ağırlık yetmezse. Bununla gitmek istiyorum çünkü hızlı gidiyor bu. Dur şunu bir halledeyim geleceğim. Arkadaşlar Koza'dan bir tane daha fener balığı çıkardım. Onun level'ları birikmiş. Hepsini şeye bastım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ağırlığı bayağı bir yükselttim. Üzerimdekini kaldırıyor. 2300 falan yaptım. Canavar sağlığa vermedim şu an için. Dayanıklılığını falan arttırdım. Böyle gidiyoruz. İki tane fener balığıyla gidiyoruz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde gideceğim. Karno mağarasının yazdığı yerdeydi arkadaşlar. O adada bırakmıştık kuşlarımızı. Yok pardon. Şu kalenin, bizim kalenin olduğu yerin tam üstündeydi. Oraya doğru gidiyorum ben. Orada görüşürüz arkadaşlar. Karaya çıkınca tapemizi alacağız. Bir tane Rex'imiz vardı orada. Onları alıp eve gideceğim. Şimdilik bir bakalım ne üretebileceğiz. Bu dışarı çıkabiliyor bu arada, değil mi? Nefes alabiliyor. İyi, böyle vatoz gibi değil, iyi. Oh güzel be, şöyle mis. Şurada mağaramız var. O ilk girdiğimiz mağara burası arkadaşlar. Sıkıntı yaşamıştık. Şimdi ben gerekli eserlerin olduğu mağaralara gideceğim yine. Hazırlığı yapacağım. Belki mağara girişlerini gösterebilirim hızlı bir şekilde. Zaten hemen çıkarız mağaralardan. Onlar hızlı bir şekilde. Şundan biraz et alalım. Et sıyıralım.
Şunlar bizi şey yapmasın da kimse öldürmesin de abicim. Bunların canları yok çünkü. Şundan bir et alalım. Et ver. Biz gidelim hocam. Hadi. Let's go. Sen de gidemeyeceğiz bu arada. Sen ağırlığını yükseltemedik onu. Cimbom. Evet arkadaşlar, Fener balığımızın <laughs> adını Cimbom koydum. <laughs> Ya. Şöyle gidiyoruz. Bu benim ilk fener balığım olur herhalde büyük ihtimal. Hep kullanacağım. Yükseltirim ben bunu bayağı. Arkadaki de iyi ama onun ağırlığı falan iyi değil. Sağlığı bayağı iyi onun. 19.000 falan yaptı. Bunun sağlığını da yükseltiriz. Kasarım ben bunları ya. Level kasarım. Sıkıntı yok. Zaten bunları kullanacağız. İnci toplamaya falan. Evet, orada görüşelim arkadaşlar. Bir sıkıntı yaşamazsam böyle devam edelim. Hadi bakalım. Arkadaşlar evet, biliyorsunuz adaya doğru gidiyordum. Bir tane megalodonum varmış burada. Aa bak sen şu işe ya. Kaç level almışlar acaba? 20 level almış arkadaşlar. İçi de dolu bu arada. Vay. Oğlum daha neler bulacağız lan. Benim böyle işte haritada kalan hayvanlarımdan biri bu da. Vay be, eti de varmış. Çok iyi olmuş ha. Burada yemiş yemiş level atlamış. Bunun sağlığını 25.000 yaptık. Çok iyi. Hasarını da yükseltelim. Biraz üzerine binmek için de 1255. İyi, fena değil. Tamam, buna da sonra eğer yaparız. Abi devam ediyoruz. Güzel. İyi oldu bu. Şuna binip devam. Hadi abicim. Bu da level aldı. Bu arada arkadaşlar öldürüyorum birkaç bir şey. Önüme gelenleri. Buna da level atlatacağım. Sağla basacağım artık buna da. Ben yemeğim var mı üstümde? Şunlardan atalım. Şunları at, sıyırdığımız etlerden vereceğim. O idare etsin. O zaman hepsini vereyim ya. Kaliteli et etsin çocuk. Sıkıntı yok. Diğerinde de var çünkü arkadaşlar. Bunların hepsini verebiliriz buna. Etleri bunlar taşıyor. Hadi bakalım devam. Evet arkadaşlar geldik. Evet. Şimdi bir de vatozları ben evcilleştiririm. Bir sürü bir vatoz evcilleştiririm. En yükseğini alacağım arkadaşlar. Biliyorsunuz Basilosaurus'un arkasında ordu olarak dolananlar var ya. Onlardan şimdi hepsinden 50 seviye var bir tane. 46 var. Ufakları azat edebiliriz. Şunu azat et. Seçenekler. Sahipliği kaldırıyorum abicim. Böyle olursa bana saldırır mı? Saldırmaz herhalde. İki seviyeyi de gönderelim. Kaldır sahipliği. Bir dakika, takip ediyor lan. Dur, onu kaldıramadık herhalde. Şimdi dur. Öncelikle şunları ben bir alayım kozaya. Bizim önemlileri alalım. Oğlum evdeki sulak yer de bize yetmiyor. Orada bir sürü canlı var.
Şu 46 ile 50'yi alacağım sanki ya. Vatozlarla da bir böyle dolaşmak istiyorum da. Vatozları çıkarmadım daha. Şu 50'yi alalım. Bu da level atlattık mı da kaç olur bilmiyorum. Şu an 50 ile başladık. Bir de şu 46'yı alacağım. Diğerleri kalsın. Yani diğerleri burada da kalabilir. Sıkıntı yok. 46. Sen bir gelir misin? Level'ları sonra ben bunları evde yükseltirim. Şimdi siz burada kalın hocam. Bir de sen geliyorsun tabii ki de. İçindekileri de alacağız. Üstüm dolu olursa eğer şeye bırakırız. Tapeye yükleriz biraz. Bir de bizim üstümüzdekileri taşıyacak. Tapenin ağırlığı kaçtı? Bunlara bakalım bir. Of, bu bayağı dolu. Etleri atacağım tabii ki de. Etleri atarsak bir şekilde taşırız ya. Yani çiğ yazıyoruz ama burada şeyler de var bu arada değil mi? Lezzetler. Arkadaşlar bunu atmayacağım ya. Sadece şunları atacağım. Lezzetleri götüreceğiz. Onları pişiririz güzelce bir. Şunları atalım. Bunları zaten evdeki ufak şeylerden de alıyoruz. Ufak balıklardan. Şuradan okları alalım. Kitin falan kalsın. Gerek yok. Bir de nerede bir diğer şey? Diğer çanta. Bu 50 seviye olan zaten. Tam buna baktık. Yani şu üstte var. Bunda ne vardı? Bunda da mı öyle et? Oo, bunda petrol de var. Oo. Bunda lezzetli yoksa etleri atabiliriz hepsini. Tam lezzetli yok. Bütün etleri atıp petrolleri alacağım sadece. Ya da şöyle yapalım. Pet yapalım. Pet yazalım. Petrolü alalım. Alabildiğimiz kadar. Hepsini alabildik. Okları alacağım tabii ki de. Başka bunlar kalsın. Bunlar çürüme şeyi ne kadar abicim? Çürüme vakti. 30 dakika. 30 dakikada gidip gelebilir miyim? Gerek yok ya. Ne yapacağım? Tamam mı? Alacağımı aldım değil mi ben? Çocuklar siz kalın, görüşürüz. Hadi kendinize iyi bakın. Zaten burayı biliyoruz. Rex kalsın mı gelsin mi? Rex'i de alalım ya eve. Onları geliştireceğim zaman ben çıkarım. Toplu halde bunları çıkarım. Bir bölümde Megatherium'ları level kasmıştık. Hatta canlı yayında yapmıştık onu. Rex'leri falan da yaparız bir ara öyle. Ara ara hayvanları toplu çıkarıp level kastırıyorum. Kuzey bölgesine gidiyoruz. Şimdi bu bizi taşıyabilecek mi? En büyük, en önemli soru. Taşıyamazsa kendimiz taşıyabiliyor gibi. Taşıyor lan. İyiymiş ha, fena değil. Tamam. Evimize bir bakalım. Yakın zaten arkadaşlar. Hemen buradan denize dalmıştık. Güzel. Eve gidelim o zaman şöyle bir. Ne yapacağımıza karar veririz. Şu seyirciler yeterse arkadaşlar şu tek şey çizmeyi ayak şeyini üretiriz. Ayak sarını. Hadi bakalım hadi.
Bu arada ben doğru tarafta mıyım lan? Ha, şöyle gideceğiz. Burası yine su. Aa, burada da böyle bir alan var. Bak burada da aa, buraya şey yapsak derin, biraz derin olsa burası. Lan burası biraz derin olsa burada var ya. Burayı ben kapatırdım etrafını. Hayvanları geliştirmek için buradan alıp çıkardık şöyle. Aklıma bir şeyler geliyor ama bakalım sonra bir denerim ben. Sulak yere ihtiyacımız var çünkü buralar doldu. Kendi base'imizdeki yer doldu iyice. Yani şey yapamıyorlar. Rahat rahat dolaşamıyorlar. Burada bir şey baksana şuraya. Şu kırmızı drop'a bakacağım acil. Ne çıkacak? Hemen koşuyorum. Güzel bir şeyler verse ya. Daha öden yeri verdi. İyi. İyi olsun. Olsun. Daha onları kullanıyoruz zaten iyileştirmede. Şu kurtlarımızı bir level atlatalım. 104'müş. Kaç olmuşsunuz? Bir mi aldınız lan? Oğlum. 29.000 can oldu. Bir şey de değil ki. 22.000 canı var bunun. Tamam, ben şu incileri direkt koyayım bakalım üretebilecek miyiz? Bir de bizden 20 tane element istiyordu o. Siyah inciler. Üstümüzde fazla var mı? Beyaz var. Şu beyazları da ben hepsini buraya koyayım ya. Nasıl olsa depomuz var arkadaşlar. Onları burada kullanacağız. Her şeyi burada üretebiliyoruz zaten. Bir dakika, hepsini at buraya. 37 tane bende var. Abi 80 küsürdü bu. Biz şeye kaç tane yedirdik lan? 80 tane vardı bizde. 80 37 o aradaki 40'ı yedirecek değiliz herhalde. Bir tane yedirmedik mi? Eğer öyleyse var ya. Çüş. Harbi çüş yani öyleyse. Bakacağım şeylerin üstüne. Oğlum biz tapaya, bir dakika, tapaya bir şey koymadık. Ben hepsini aldım lan. Oğlum ne kadar yemiş gerçekten. Tuso ne kadar yemiş. Sen gübre yaptın mı lan? Senin içinde bok var mı önce? Bok yok ki. Bunun içine bok koymamız lazım gübre yapmak için. Biz yaparız onu. Vay arkadaş ya. Tuso'yu ben şöyle şuraya bir atmak istiyorum ya. Ona bir bakalım. Burada yüzer bence. Alan var biraz. Tuso. Vay be. Tuso'muza bak be.
Evet arkadaşlar. Tuso kaç level almış kozan içinde, ona da bakalım. Ya burada ona göre bir yer yok. <laughs> Sığmıyor. Adam nasıl sığsın oğlum buraya? Oğlum burası çok şey artık dedim ya, doldu ya. Biraz dibe doğru atsam şöyle. Biraz daha. Biraz şöyle. Ah be abi. Çok mu sığ kalıyor buna? Hı? Tuso için çok mu sığ bu su? Vay arkadaş. Neyse çıkaramayacağız burada galiba. Yok arkadaşlar, su çok sığ su için. Neyse onun yerini yapıp dışarıda gezeriz onunla ya. Başka şeyleri çıkaralım. Fenerleri. Düşükler de var. Vatoz yüksek. Bak şu iyiymiş lan. Vatoz iyiymiş ha. Bir bakalım şuna. Of, 17 level almış. Sağlık basalım biraz. Tabii ki de ağırlık basacağız. Fener balığı. 4 seviye fener balığı ne yapacağım lan? Bizim asıl fener balığımızı çıkaralım. Şu balığı ver bize hemen. Heh. Hemen yemeye başlasın çocuk. Gelişmeye devam abi. Buna da sağlık basalım. Bu da yükselsin bir. Çok güzel. Sağlığı da 23.000 ha. Yiyip yiyip dursun o zaman burada. Balık yok mu balık? Şuradaki balıkları bir alalım. Hı. 43. Tamam şimdilik buna yeter o. Bizim buradakilerin durumları ne acaba ya? Bunları bir kontrol etmem lazım arkadaşlar. Balıkları yoksa sağlıkları da olmaz. 41.000 sağlığı var. 7700. Bak bu bayağı iyiymiş Megalodon ha. 8000 yaptık şeyini. Dayanıklılığı da güzel. Palamut. Palamut bayağı iyiymiş. Olsa da yesek. Sonra Dunkleosteus tus tus mus Dunkle Dunkle Dunkleosteus Dunkleosteus. Sağlık bas. Buna ağırlık basalım. Bununla bir şeyler toplayacağız. Kaya falan toplayacağız. 4000 5000 olsun bu. Ona da çıkacağız bir ara. Denizde daha işimiz var ya. Aha. Timsahımız var burada. Sarkomuz. Sarko'nun yemeği yok ha işte. En düşündüğüm şey. Bir tane bundan ye şimdilik. Direkt gömdü lan çocuk. O kadar aç ki.
Arkadaşlar ben bunları bir önce bir gündüz yapalım da. Hı. Ben bunların bir yemek olaylarını hazırlayayım. Üzerimdeki gereksiz şeyleri bırakayım. Dur kafam kesiliyor. Şöyle aşağı inelim az. Gereksiz malzemeleri bırakayım. Topladığım şeyleri. Bir toparlanayım, bir bakayım yani. Sonra mağaralara gidelim. Şu gereken eserleri alacağımız mağaralara gidelim. Neyim eksik? Ben ona bir bakayım. Malzemelerimi alayım. Yani ikinci portala, beta portalına gitmemiz için ne eksik ona bakalım bir. Ondan sonra devam edeceğiz. Hadi.